Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ayda 20 bin lira kazandığım o sistemi size bahsediyorum. Bak, her ay düzenli buradan kazanç sağlıyorum. Nedir bu RollerCoin? Niye bunu oynuyoruz? Abi çok basit bir sistem var. Gerçekten anlaması o kadar zor bir sistem değil. İçerisinde gördüğün gibi kripto paralar var. X-Ripple, TRX, Dogecoin, Bitcoin, Ethereum, BNB, Polygon, Solana, işte çekilebilir, Litecoin. Bu tarz coinler var. Coinler karşılığında her 10 dakikada bir blok ödülü olarak ödül dağıtıyor. Dağıttığı ödülden kendi gücün orantılı bir şekilde pay alıyorsun. Ne demek yani bu? Örnek veriyorum. Benim şu anda 239 gücüm varmış mesela. Her 10 dakikada bir 0.016 Solana dağıtılıyormuş. Bunun 0.3050'si bana geliyormuş. Bunun en güzel tarafı ne biliyor musun? Bilgisayarım ya da telefonum hiç fark etmez. Açık olmasa dahi her 10 dakikada bir bu ödülü alıyorum ben. Yani örnek veriyorum 10 saat sonra girdiğim zaman örnek veriyorum 0.07 Solana hesabıma yatmış oluyor. Bu alt limitlerimiz var tabii ki her coin'de. Kimisinde 500 lira alt limit, kimisinde 2000 lira, 3000 lira alt limit. Alt limite ulaştığı zaman istediğiniz zaman çekebilirsiniz. En güzel tarafı da sıfır yatırım yapmasanız bile para kazandığınız anda para çekebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Sistem sana demiyor ki niye para yatırmadın kardeşim. Para yatırmadığın için paranı alamazsın. Öyle bir şey yok. Hatta sana şöyle göstereyim. Buradan Dogecoin geldim. Withdraw geldim. Şöyle en aşağı geldim. Bak gördün mü burada? 2022'nin ocağında çekmişim. Yani yaklaşık 4 yıl önce çekmiştim ilk çekimimi. Yani hala sistem devam ediyor. Ben kendi hayat şartlarımdan dolayı oyuna uzun bir süre ara vermek zorunda kalmıştım. Ve tekrardan 6 ay önce tekrar başladım. Bu gördüğünüz hesap şu anda ilk sıralama olarak 195. sırada ve aylık 20 bin lira para kazanıyor. En önemlisi sadece 6 ayda bu hesabı buraya getirdim. Yani sıfırdan başlayıp 6 ayda bu noktaya getirdim. Yatırım yaptım mı? Ben yaptım. Sen yapmak zorunda değilsin. Daha yavaş ilerlersin ama ilerlersin. Aklını kullanırsan bu sistemde çok daha iyi ilerlersin. Şurada Marketplace kısmı var. Bu Marketplace çok önemli bir nokta. Niye olduğunu söyleyeyim. Burada kullanıcılar birbirine bir şeyler alıp satıyor. Yani sistem bize değil de kullanıcılar birbirlerine satıyor. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Bir işin içerisinde insan varsa orada hata payı her zaman vardır. Ne demek istedim? Gelelim buraya. Örnek veriyorum bu madenci. Örnek veriyorum. Madenci gördüğün gibi 3.8, 4.2, 8.4. Gördüğün gibi fiyatlar çok alakasız birbiriyle. Bu şekilde satılıyor. Gelip başka bir satıcı buraya 1 diye koyabilir, 2 diye koyabilir. Yani fiyat çok çok ucuza koyabilir. Sen o sırada bunu alıp normal fiyatından satmak için bekleyebilirsin. O zaman kar yaparsın. Burayı kullanmak o yüzden çok önemli. Onun dışında oyuna ilk girdin. Senin bu ekranın bomboş, herhangi yapabileceğin bir şey yok. Sana oyunun birkaç avantajı var bu link ile girdiğin zaman. Birincisi diyor ki sezon pas, yani aylık sezon gibi düşünebilirsiniz. Artık her oyunda olan bir şey gibi düşünebilirsin bunu. Sezon pas, ben şu anda aktif etmeye kalktığım zaman benden 70 dolar para istiyor.
Sana 2 hafta boyunca eğer ki kabul istersen diyor ki 7 dolara alabilirsin, aktif edebilirsin bunu. Çok büyük bir avantaj. Şu anda 7 dolar olsa 10 defa alırım gerçekten. Böyle bir avantaj sunuyor. Bir ikincisi ekstra sana görevler veriyor. Zaten görevleri buradan görebilirsin. Üçüncüsü de günlük ve haftalık görevler. Bu günlük ve haftalık görevleri yaparsan ortalama eline 20-25 dolarlık oyun parası geçiyor. Yani oyunda kullanabileceğin bir para geçiyor. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Oyun içerisinde biz RLT dediğimiz Roller token'ı kullanıyoruz. Bu token'ın herhangi bir borsada şu anda listelenmiş durumda değil. Oyun içerisine entegre edilmiş ve bir RLT 1 dolara tekabül ediyor. Bu şekilde oyun içerisinde kullanıyoruz. Çekemiyoruz ama madenci makine alarak kendi gücümüzü arttırabiliyoruz burada. O işe yarıyor. Burada günlük ve haftalık görevlerde ortalama 20-25 RLT kazanabiliyoruz. Task grubunda tabii ki orada anketlerdir, işte oyunlardır vesaire bunları tamamlayarak ekstra büyük RLT'ler kazanabiliyoruz. Bunun dışında da dediğim gibi market kısmında RLT'leri değerlendirerek çok fazla para kazanma imkanımız yüksek. Mümkün de yani. Baktığın zaman aslında pek çok seçenek var oyunda. Herkesin kendi farklı strateji var, kendi geliştirme stratejisi var. O yüzden hani burada sadece bir strateji değil de pek çok, pek çok stratejiyi kullanarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi para yatırmaya dayalı bir sistem değil, yatırımsız da ilerleyebileceğiniz bir sistem. Ben yaklaşık 60 bin lira kadar bir para yatırdım. Tabii ki şu anda aylık kazancım 20 bin lira. İstesem 3 ayda geri alıyorum ama daha fazlasında gözüm olduğu için devam etmeye çalışıyorum. En azından aylık 40-50 bin liralara ulaşmayı hedefliyorum. Olursa ulaşabilirsek zaten burada videolarını çekiyor olacağız. Oralardan görürsünüz, takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Dediğim gibi şu anda çektiğim video sizin işinize yarayacak bir şey olduğuna inanıyorum. Tek üzüleceğim konu şu: bu videoyu bir anda işte ya normal bir sistem deyip de umursamayıp çıktıktan bir sene iki sene sonra başka birinden tekrar bir videosunu görüp de aa böyle bir sistem vardı hala devam mı ediyor deyip de o kaçırdığım bir iki seneye üzülmüş olurum. Yani gerçekten başka bir şey değil. Geri kalan karar senin. Burada açıklamalar ve yorumlar kısmına sitenin linkini ve Telegram linkini bırakıyorum. Telegram grubunda 300 küsur kişi olduk. Sadece bu oyunu oynayan, bu oyun üzerine sohbet ettiğimiz bir alan. Gelmek isterseniz başımızın üstüne diyelim. Buraya kadar izlediyseniz tekrardan teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.